Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün çoğu YouTuber'ın açtığı bir paketle karşınızdayım. Dedim ki herkes açmış, ben açmasam olmaz. Minecraft'ın bir paketi, neredeyse bunu bir aydır arıyordum. En sonunda bir yerde buldum ve açacağım. Bu Minecraft'ın mini figürleri var. Ben şu kızın çıkmasını çok istiyorum. İnşallah o çıkar. Şurada vagonlu falan var. Bunlardan çıkabilirmiş. Şurada var. Çok merak ediyorum ve lafı uzatmadan hemen açıyorum. Bu arada Mojang'ın. Şöyle mi göstereyim? Bilmiyorum. Ve açıyorum. Biraz zor açılıyor. Hemen açıyorum içine. Ve karşımıza böyle bir paket çıkıyor. Bakalım ne çıkacak. Bir bakıyorum acaba ne olabilir? Bilmiyorum. Açınca göreceğiz. Orada bakır rengiymiş paketin rengi. Ve bana bir dakika. Bir adet vagonlu Stevie çıkıyor. Ben diyordum ki ya bu çıksın dedim ya bu kız çıksın dedim. Ve bu çıktı. Çok güzelmiş. Belki bunun koleksiyonunu büyük bir ihtimal yapmam ama yaparsam videoda görürsünüz zaten. Çok hoşuma gitti ve alması, bir dakika bu durmuyor mu? Duruyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok hoşuma gitti açıkçası. Ama bu böyle o kadar sert bir şey değil arkadaşlar. Yani şöyle şöyle çıkıyor. Normalde bir plastiğe böyle çıkması lazım ama bunu böyle çıkıyor. Yani yumuşak da değil, sert de değil. Öyle bir dokusu var. Ve benim çok hoşuma gitti. Umarım siz de alırsınız. Öyle. Tamam. Bu videonun da sonuna geldik. Stevie. Hoşçakalın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.